Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lumber Tycoon'da bunları kastık arkadaşlar. Burada yalan olmasın 5-6 tane şu ince ağaç dallarından var arkadaşlar. 5-6 tane değil. Yani 5-6 tane ağacın ince dalları var. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Şu anki paramız 629 gördüğünüz gibi köşeden. Şimdi paramıza bakacağız. Yine gelecek paraya çok merak ediyorum. Önce bunları yapacağım arkadaşlar. Bunların zaten parası ne kadar verdiğini görüyorsunuz. Baya fazla arttırıyor. Aralara iki tane şunlardan attım. Bunlar da ne kadar az veriyor arkadaşlar onu gösteriyorum. Bakın ne kadar az verdi, yani bir verdi. O yüzden bunları atmak neredeyse çok saçma oluyor. O yüzden yenilerini makineden çıkarttım. Sizin için arkadaşlar sizi bekletmedim. Ben bayağı bir kastım. Hatta bayağı kasmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Paraları iyice zengin olacağız. Zengin olacağız. Bu oyunda zengin olacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bir sürü araba, bir sürü kasa, mekanımı genişleteceğim. Sonra ev falan kuracağım. Bayağı bir zengin olacağım. <laughs> Ama sizin de like atıp abone olmanız lazım. Yoksa yapamam. Evet. Şimdiki paramıza bir bakalım. Oo, bayağı artmış lan. 1350 olmuş. Evet, atmaya devam, atmaya devam, atmaya devam. Atmaya devam. Arkadaşlar yalnız dükkandan bir şey çalamıyorsunuz. Bakın mesela dükkanın şu köşesinde bir şey bıraksanız bile çalamıyorsunuz. İstiyorsanız size bunu göstereyim. Zaten bakın böyle dükkana girebiliyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şunu aldım. Aynı benim girdiğim yerden atmaya çalışırsam yok oluyor. Şimdi. Yani zaten küçük şeyler alıyoruz. Niye kaçırtmamışlar? Ben şuradan bir geçeyim ama onu da geçirmem lazım. Hani şöyle, evet. Çektiğim lan. Kaçırdık. Kaçırdık. Arkadaşlar yapamadığım şeyi yaptım. Kaçırdım makinayı. <laughs> Adamın blokları plastik. Hile. Neyse, ne yapacağım arkadaşlar ben bunu? Kontrol et diyelim. Lan bu başlangıç. Ben bunu mu almış? Ah. Şimdi arkadaşlar adamın adına bakayım. Adamın adını göremiyorum üstte çünkü. Kazandığı paraya bakacaktım. Yalnız benim para da fena olmamış. 1600 olmuş. Bunları attım mı biraz ağaç kıralım.
Sonra zaten makinemiz var arkadaşlar. Makineden yenileriz o ağaçları. Daha iyi şu ağacı birazcık kırmıştım arkadaşlar. Şunu alayım. Hemen. Şimdi bakın belirli bir nokta var. Buraya vurunca hepsi kırılıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi. Bu zaten tek, biz direkt buna vuralım. İstekini de halledelim. Yapamadık. Evet. Şimdi bunu atıyoruz. Gereksiz bu. Çünkü makineden geçmiyor. Yer kaplıyor. Kasayı falan dolduracağım. Ben bu videoyu kapattıktan sonra zengin olarak arkadaşlar videoyu tekrardan çekeceğim. Tam zengin olmayız. Zengin olmaya çok az kala videoyu açarım. Zaten zengin olmamıza ne kaldı? Bayağı. Şimdi burası güzel bir ormana benziyor. Ve burada birinin mekanı var. Allah Allah. Kimin mekanı acaba? Evet, şimdi bunları alıyoruz. Evet. Bunu da kırıyoruz. İyi ki de var ya, oyunun başında şu adam bana bu baltayı verdi. Bu balta oyunda satılmıyor. Yalan değil arkadaşlar bu arada. Harbiden satılmıyor. Adam iyi ki de verdi. Her şeyime yaradı. Ben buraya kadar gelmezdim arkadaşlar. Oyunu direkt bir daha oynamazdım. Bu balta bayağı bir şans verdi. Evet arkadaşlar, kıracağımız ağaçları görüyorsunuz. Çok korkmayın, sadece dallarını kıracağız. Evet, başlayalım. Şurayı kırdık mı? Evet. Hangi dal hangi dalın, hangi dal hangi ağacın anlamıyorum. Tamam, kırdık bir şeyleri. Şunu da kıralım. Hadi yes. Şimdi şunu da arkadaşlar, neden abone olmuyorsunuz? Lütfen like atıp abone olun. Neyse arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hemen şunları kırıyoruz, kırıyoruz. Ve evet, bu dal bitti, atıyoruz. Sakın odunlarımı çalmayın. Bak ya, üstünden geçiyor. Bunlar benim emeklerim. Bunlar benim. Lan. Bunlar benim yetiştirdiğim ağaçlardı. Geldiler üstünden geçtiler. Neyse, boş verelim. Biz onların ağaçlarından geçeriz. Ama paramızla. Benim motivasyonum da arkadaşlar. Böyle. Şimdi buraya vuruyoruz. Şuraya da vuruyoruz. Ve şu büyük dalı işimiz yaramayacak artık. Şunu da kırdık mı bunu da atacağız. Güzel bir para kazanırız biz buradan. En sevmediğim şey arkadaşlar, kırdığım ağaçlar tek tek toplamam ya. Yardımcı olmayınca gerçekten çok zor oluyor.
Birilerini yardımcı yapabiliyorsunuz arkadaşlar, göstereyim mi? Gösteriyorum. Ayarlar ve buradan tıklıyorsunuz, istediğiniz şeyi açıyorsunuz veya hepsini de açabiliyorsunuz. Yapması gerekenleri. Yardımcı dediğim arkadaşlar bot değil, gerçek oyuncu. Arkadaşınızı falan çağırıyorsunuz. Ben geçenlerde kardeşimi çağırdım. Oynadık öyle. Evet, şimdi öyle. Buraya bayağı bir ağaç sığıyor arkadaşlar. Ön tarafa 3 tane ağaç sığdırdım. Arkaya da 2 tane sığdırmıştım zaten. Öyle iyi para kazanıyoruz. Yani normalde benim param bayağı azken videonun başında 200 küsurlarda bir paramız vardı. Şu anda 1000 kazandıysak ben böyle yapa yapa yeni şey alırım. Ne alırım lan? Araba alsam bir işe yaramaz. Ben böyle kasılırım arkadaşlar. Yeni mekan falan alırım. Yeni makine alırım. Daha da çok para kazanırız. Yatırım yaparız yani. İşimizi görür. Gerçekten de işimizi görür yani. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunu artık atayım ben. Ağacını mı kırsak? Bunu kırmam arkadaşlar ya. Bunu kıralım hadi abi. Şimdi arkadaşlar şuradaki dalları buraya atıyoruz. Ben atana kadar siz de like atıp abone olun. Ve videonun buraya kadar izlediyseniz yorumlara ne yazın biliyor musunuz? Muz elinde dal tutuyor. Bakalım izlemiş misiniz, izlememiş misiniz? Arkadaşlar bu arada bu aralar çok like gelmiyor, abone gelmiyor. Lütfen like atıp abone olun. Kimin izleyip abone olmadığını görebiliyorum. Motivasyonları izliyorsunuz arkadaşlar. Like atıp abone olmuyorsunuz. Lütfen like atıp abone olun. Evet, şimdi devam ediyoruz. Biraz sessiz konuşuyor gibi oluyor. Neyse. Şimdi şuradaki dalları kırdık. Bir tanesini kıramamış. Vah. Vah. Arkadaşlar bu arada şunları makineye atamıyorum. Makine onları öğütmüyor. Hile oluyor çünkü. Aslında aklıma bir fikir geldi. Makinede niye biz bunların boylarını büyüttük ki? Küçültsek daha da mantıklı lan. Yer kaplamaz. Bunu deneyeceğim. Hemen bunu denemeye gideceğim arkadaşlar. Öncelikle bir tanesini atalım. Bunu denemem lazım. Tamam, bunu attım. Tamam, girdi. Şimdi bir tane daha atacağım ama küçük atacağım. Bakın boyu büyük ama boyunu küçülteceğim oradan. Ben niye bunu düşünmedim? Lan inmiyor. İnmiyor. Ha dur. Değerini azalt azalt azalt. Azalt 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 azalt. Minicik yaptım. Şimdi bununla elimdeki gördüğünüz şey aynı fiyatta.
Lan aynısını verdi. Dolandırıldım. Dolandırıldım. Ben şunu arttırayım arkadaşlar. Harbiden dolandırılıyoruz. Aklımda değişik fikir vardı ya, çalışmadı. Neyse şimdi gidelim. Şuradaki ağaç parçacıklarını da atalım. Bir tek bunu atmamışız zaten herhalde, evet. Şimdi gidip oradan öğütücü yapacağız. Ve zengin olmaya başlayacağız arkadaşlar. 2000'imiz, hatta 2000'den fazla para kazanacağız buradan. Evet, şimdi şunları atalım. Kasadakileri önce atalım. Lütfen videoyu biraz sonra bitiririm arkadaşlar. Bunları öğütüp sonra atmayı göstermem büyük ihtimalle. Şu an az az ağaç kırdık. Yani bayağı az ağaç kırdık. Ben videodan önce bayağı kırmıştım. Bir de bunları buraya at, sonra girmelerini sağla, sonra oradan tekrar topla, oraya at. Falan çok uzun sürüyor arkadaşlar. Gerçekten işçi lazım. Şimdi şunu da atıyoruz. Evet, şimdi geldik gelelim bizim arabaya. Arabadakilerin hepsini atalım şöyle. Neden böyle atıyorum diye sorarsınız, artık sıkılmaya başladım şundan. Ama neyse ki giriyorlar. Bence girir yani. Girer değil mi? Evet evet. Hayır. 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 Birisi like atmadı. O yüzden böyle oldu. Heh, oldu. Teşekkürler like atan kişi. Şimdi böyle atıyoruz. Şunu da atıyoruz. Şunu bir alalım. Bak artık küçükler de girmemeye başladı ya. Delireceğim. Burada oluşan kaos. Ve benim hala da atmam. Arkadaşlar yani sıkıntım var. Allah Allah. Atıyorum. Şunu da daha yeni tahtanın içinden mi? Gerçi bunlar daha tahta değil. Dal. Sonra tahta oluyorlar. Her şeyi kapatan o eleman. Çekelim. Şimdi herkes ne kadar rahat girdi. Ve yine birisi kapattı. Ve o kapattığı için öncedenki kapatan girmek istemeye başladı. Lan o da kapatıyor oğlum. Çık lan. Daha yeni gözümün önünde dal backrooms'a düştü arkadaşlar. Gördünüz. Dal backrooms'a düştü. Sabının düştü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi buradan tahtalarımızı alıyoruz. Tahtaları atıyoruz arkadaşlar. Hepsini. Lan bizim bir tane tahta vardı. Uzundu aşağıda. Şimdi hepsini atıyoruz arkadaşlar. Hepsini, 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 hepsini. Bunları şöyle bir güzel atıyoruz. Bunu da herhalde bu bir kasa doldurur ya. Bir kasaya sığar, evet. Aslında şu uzun her şeyi bozuyor. Onu kırabiliyor muyum? Yok. Bunu kıramıyoruz arkadaşlar. Ama bu gördüğünüz gibi bir kasayı dolduruyor. Hadi. Keşke şu makinenin boyunu da büyütmek olsa. Bu oyunun yapımcısı eğer bunu izliyorsan hem arabalara bazen binerken lag oluyor hem de şu makineler büyütme ekle lütfen. Ne kadar para olursa oyun parası olur. Evet. Mesajımızı da verdik. Bir anda bloğu fırlatıp arabaya bindim. Teşekkürler. Gerçekten bayağı bir fırlatmışım yani. Arkadaşlar şimdi buradan bunları alıyorum. Tahtaları hepsini alıyorum. Atıyorum. Evet. Şimdi videonun sonlarına doğru yaklaştık lan, orada blok kaldı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şimdi buradan arabayı sürüp tahtayı atacağız. Tahtaları attıktan sonra videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar diyeceğim. Hemen şunları atalım. Evet, evet. Atıyorum. Hadi. Arkadaşlar atıyoruz. Arkadaşlar atıyoruz. Kaç paramız olacak? En son bakalım. Ve videoyu kapatalım. Şimdi atıyorum, atıyorum. Arkadaşlar atmak o kadar sıkıcı bir şey ki. Yani izleyenler harbiden iyi izliyor. Vallahi buraya kadar izleyenlere gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama sardırmadan izleyenlere arkadaşlar açıkça söyleyeyim. Az normalde sesimin tam gelmesi lazım. Bazı videolarda sesim kısık geliyor. Onu neyse bilmiyorum. Arkadaşlar paramıza bakıyoruz. Ama şunlar da gitsin. 2497 keşke gerçek hayatta böyle olsa. Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Like, abone ol ve bay bay.